S S K ve Bağkur emeklileri tamamında, yani onların işte otuz yedi otuz sekiz açıklanan enflasyona göre o civarda kalacak görünüyor. Bunun yanında işte asgari ücrete yüzde elli kırk dokuz civarında bir zam yapıldı. Onun dışında memur ve memur emeklilerine de yüzde kırk dokuz elli civarında toplu sözleşmeden kaynaklanan bir zam görünüyor, artış görünüyor. Bunlara bakınca bir beklenti oluştu S S K ve Bağkur emeklilerinde. Ama hafta sonu işte yapılan açıklamalar da vardı Cevdet Yılmaz'ın. O noktada biraz sadece kesin olan şey biraz bu yedi bin beş yüz lira olan aylığın, emekli aylığının yükseltilmesi noktasında bir beklenti var. Onun dışındaki Bağkur ve S S K emeklilerine bir artış olup olmayacağı noktasında bir netlik yok. Ama asıl ekonomi yönetiminin odaklandığı nokta bu yedi bin beş yüz liranın artırılması. En düşük emekli aylığın on bin liraya çıkabileceği konuşuluyor.